Multiplayer'dan herkese merhaba. Steam yaz indirimlerini konuşacağız. İndirimlerden oyunlar önereceğiz ama önce kısa bir sponsor aramız var. Geçtiğimiz günlerde Microsoft, Asus ve Intel işbirliğiyle Vatan Bilgisayar mağazalarında bir sürü etkinlikler düzenlendi. Bu etkinliklerde de büyük ilgi gören yapay zeka destekli Intel Core Ultra işlemcili Asus R O G laptoplar yüksek performans sunan oldukça güçlü cihazlar. Şu an gördüğünüz R O G Zephyrus G on altı GeForce R T X beş bin yetmiş Ti ekran kartına sahip on altı inçlik bir laptop. Yeni çıkan oyunları performans kaybı yaşamadan oynamak veya video renderlamak gibi böyle çeşitli yazılımları üst düzey performansta kullanabilmenize olanak tanıyan hem oyun hem de iş için tercih edilebilecek bir cihaz. Yapay zeka destekli Intel Core Ultra işlemcisindeki yerleşik yapay zeka hızlandırıcıları sayesinde Microsoft Copilot gibi teknolojilerle birçok alanda verimliliğinizi oldukça yükseltiyor. Mesela özel N P U çekirdekleriyle güç tüketimini azaltıp pil ömrünü uzatabiliyorsunuz. Bu etkinliklerde yer alan ve açıklamadaki linkte de paylaştığımız tüm bu laptoplar Windows on bir ile beraber yanında üç aylık P C Game Pass ile geliyor. P C Game Pass'i zaten biliyorsunuz, farklı türlerden yüzlerce bilgisayar oyununu oynayabileceğiniz bir abonelik hizmeti. Burada da laptopunuzla birlikte gelen üç aylık abonelik dahilinde indirip bir sürü oyunu oynayabileceksiniz. Eski klasik oyunlar olduğu gibi çıktığı gibi eklenen yeni oyunlar da bu sistemde mevcut. Bir de Windows on için verilen destek Ekim ayında sonlanacağı için alacağınız bu laptopların zaten hazır Windows on bir yüklü olarak gelmesi de önemli bir avantaj. R O G Zephyrus G on altı ve tüm diğer Intel işlemcili Asus laptopları incelemek için linkimiz açıklamada. Evet Orhun Bey, e, ne öneriyorsunuz ilk olarak?
Abi ya her indirim döneminde yeni oyun bulmak çok zor olduğu için bu sefer ben konsept olarak da şuna gittim abi. Benim backlog'umda olan, e, oynamak istediğim ve bu fiyatlardan da alınır dediğim direkt istek listemdeki oyunlardan, e, seçeneklerle ilerleyeceğim. İlk seçeceğim oyun da Jagged Alliance üç. Sıra tabanlı taktiksel strateji oyunları sevenlerin kesinlikle göz atması gereken bir oyun. E, Jagged Alliance serisinde üçüncü oyunla beraber yakın zamanda, hatta tam tarihine de bakayım. Aynen iki bin yirmi üçte, Temmuz iki bin yirmi üçte neredeyse iki sene olacak oyun çıkalı yani. Ee, tekrardan bizi de buluşturmuştu ve hani seriyi de gerçekten güzel bir şekilde canlandırmıştı. Ee, seriyi sevenler de bayağı da beğenmişti. Türü sevenler de gayet beğenmişti. Benim de uzun süredir, e, listemdeydi. Çok kısa bir oynamışlığım var aslına bakarsanız ama, e, hani adam akıllı oynadım diyebileceğim kadar vakit ayıramamıştım. Bu yaz döneminde bu fiyattan da, e, vakit ayırmayı düşünüyorum.
Abi sen böyle deyince ben de aynı damardan bir oyun önereyim. Yine böyle çok oynayamadığım ama hep böyle backlog'da duran, bir, bir gün oynayacağım dediğim oyunlardan High on Life. Hiç bilmeyen için bu Rick and Morty çizgi filmini en azından duymuşsunuzdur ya da izlemişsinizdir.
Aa evet.
Ee, onun başındaki, gerçi artık daha başında değil sanırım. Bir sürü olay yaşanmıştı da o detaylara girmeyelim. İşte Justin Roiland'tı galiba.
O abinin başında olduğu bir oyun. Çok e, absürt, daha böyle mizahıyla ön plana çıkan bir hikayesi var. İşte uzaylı bir kartel var, insanları işte uyuşturucu olarak kullanıyor falan gibi çok uçuk bir teması vardı. Konuşan silahlar falan var. Ya beyinler yanmış uçmuş öyle bir oyun. Oynanış tarafında çok ciddi böyle güzel bir şey beklemeyin ama e, mizah olarak en azından eğlendirecek, güzel vakit geçirtecek bir oyun.
Bu ikincisi de yakın zamanda duyuruldu. Hani ona hazırlık için de gayet iyi olabilir. O zaman hemen arkadaşlar özellikle e, aksiyon oyunu sevenler için Kill Knight'ı ben tavsiye etmek istiyorum. E, yani top down dediğimiz yukarıdan görünüşlü olan twin stick shooter mermi cehennemi bir oyun. Ve son yıllarda bu türün içerisinde çıkan en başarılı oyunlardan da bir tanesi. Zamanında Nex Machina diye bir oyun vardı aynı mantıkta olan ve o da türünün en iyi örneklerinden bir tanesiydi. O oyunu oynadığımdan bu yana oynadığım en keyiflilerinden bir tane, yani en keyifli bu türdeki oyunlardan bir tanesiydi. Demosunu oynadığım için böyle konuşuyorum. Oyunun kendisini tabii ki oynamadım ve satın almayı hani düşünüyorum. E, gerçekten bayağı başarılı, güzel. Hani yazınızı geçirecek e, kaliteli bir aksiyon oyunu arıyorsanız Kill Knight tercihiniz olabilir.
Ben Viewfinder'ı önereceğim. First person bir bulmaca oyunu. Bir tane fotoğraf makinemiz var. Fotoğraf çekiyoruz ve çektiğimiz fotoğrafı ekranın herhangi bir köşesine yerleştirdiğimizde o fotoğraf içinde artık ne nesne varsa hepsi gerçeğe dönüyor. Yani iki boyutlu bir fotoğrafı alıp bildiğin üç boyutlu gerçek dünya haline getiriyorsun ve o fotoğrafın içine dalabiliyorsun. Yani böyle görsel illüzyon tarzı konseptleri de çok e, seviyorsanız eğer bence doğrudan ilginizi çekecektir. Yani benim aklıma böyle bu tarz şeyler gelince hep e, seneler öncesinde işte sessiz sinema dönemi Buster Keaton filmleri falan geliyor. O çok yapardı böyle görsel illüzyon tarzı şeyleri. Ya bunu birebir konsept olarak bunları almış. Bütün oyun bunun üzerine dönüyor. Çok uzun bir oyun değil. Yani bu fotoğrafları çekip yerleştire yerleştire işte belli teleport cihazları var bölümlerde. Onları bulmaya çalışıyorsunuz. Farklı görsel tarzlar da var. Yani hep böyle belli bir tarzda görsellerin olduğu bir dünyada fotoğraf çekmiyorsunuz. Çok e, bambaşka tarzda dünyalara da sokuyor e, oyuncuyu. Kısa süresine rağmen bence çok orijinal bir konsepti var. Ha çok daha iyi olabilirmiş, o ayrı konu. Yani layıkıyla belki her şeyle kullanamamışlar bu konsepti. Ama bence çok net e, oynayıp keyif alabileceğiniz bir oyun.
E, temelindeki fikri çok iyiydi ve gerçekten de kaliteli ve yaratıcı bir puzzle oyunuydu.
Bir tane de kısa ek yapayım. Yani Kingdom Come Deliverance iki. Ya bu sene çıktı aslında. Çok ciddi bir indirim yok da. Hani alma planınız vardır, pahalı gelmiştir, alamamışsınızdır. Şu an yüzde yirmi civarı bir indirimle bin dört yüz T L'ye falan geliyor. Türk T L'ye çevirince aşağı yukarı. Yani kur bir anda zıplamazsa o civarlara geliyor. Hem Türkçe altyazı desteği olan hem de inanılmaz bir rol yapma deneyimi sunan bu yılın, yani erken çıktığı için şu an unutuldu gibi oldu ama bu yılın en kuvvetli oyunlarından biri. Ha tabii aceleniz yoksa bekleyin, bir sonraki indirimde yine e, bu tarz indirimler alır. Çok büyük bir indirim almadı ama hemen oynamak isteyen varsa hatırlatma olarak bunu da sıkıştırayım.
Abi Kingdom Come Deliverance iki ile alakalı problem ne biliyor musun? E, bin dört yüz liraya falan geliyor dedin değil mi indirimle?
Şu anda Epic Games Store'da indirimsiz hali bin dört yüz seksen lira zaten.
Evet.
Ve hani muhtemelen Temmuz ayı içerisinde Epic Games Store'da da bir yaz indirimi olacak. Hani o yaz indiriminde bir yüzde yirmi indirim alsa bin yüz liraya alabileceğiniz bir dünya olacak. Yani şimdi al desen ayrı, alma desen ayrı, indirime girer mi girmez mi bilemiyorsun ve hani yani Steam'in dolara dönmesinin...
Ya işte Steam'den almak istiyorsanız net olarak o zaman öyle diyeyim.
Aha, tabii. Aynen. Ya şey var zaten, hani dediğin gibi gene bir şey yapıyorsun, bir tasarruf ediyorsun ama yüz yüz elli lira falan gibi bir para tasarruf ediyorsun. Hani banka, kullandığın bankaya göre atıyorum dolarla alışveriş yaptın diye orada bir kur farkı falan da oluyorsa hani o da biraz eriyor gibi bir durum var. Yani e, özellikle iyi bir seçim olmuş. Benim kendi indirim videomda da bunun üzerine konuşmuştum. Burada seninle beraber konuşmak da iyi oldu. Yani Steam'in şu saçma sapan durumundan ötürü geldiği içler acısı hal, yani hani ya Epic'teki indirimsiz haline denk geliyor, indirimli hali falan gibi böyle bir e, kullanıcıyı da tüketiciyi de arada bırakan bir hali var. E, eski tadının kalmamasının sebebi birazcık da şu indirimlerin bu yani.
Ya çok yoruyor evet. Ya on dolar altıysa gözün kapalı al gibi bakıyorum ama yine kıyaslıyorum Epic'te var mı, şurada var mı ama işte çok yorucu.
Aynen. Evet ya bunları ayrı ayrı da konuşmak lazım yani gerçekten ama evet böyle bir durum var. Yeri gelmişken söylemiş olalım ama her halükarda zaten dediğin gibi bu senin en başarılı oyunlarından bir tanesiydi. E, gayet de değerlendirilebilir. Ben bu yaz bunu oynayacağım diyorsanız. Severed Steel'dan ben de hemen bir bahsedeyim arkadaşlar. Böyle hızlı oynanışa sahip first person shooter oyunları seviyorsanız e, kesinlikle göz atabilirsiniz ama hani hızlı oynanışa sahip deyince Doom gibi düşünmeyin. Daha da hızlısını düşünün. Yakın zamanda çıkan Ghost Runner'daki ya da Neon White gibi oyunlardaki mantığı var. Böyle akrobatik hareketlerle çok hızlı hareket ediyorsunuz ve bunu yaparken de e, düşmanları vuruyorsunuz. E, zaman zaman yavaşladığı bir durumları da olabiliyor ama şey kadar da düşünmeyin. E, Super Hot diye de bir oyun vardı. Hareket ettikçe zaman geçiyordu. O kadar da olmasa da hani hakikaten e, şey eğlenceli, keyifli, hızlı oynanışa sahip olan ama ambale etmemek için de oyuncuyu başınızı döndürmeyecek e, şekilde bir tempoyu da tutturmaya çalışan bir e, oyun Severed Steel. Ben de açıkçası zaman zaman böyle abi ya on beş yirmi dakika bir oyuna gireyim, tak tak hani e, düşman öldüreyim de çıkayım dediğim e, oyunları sevdiğim için listeme de almıştım.
Ben Windjammers ikiyi önereceğim. İlk oyun zaten bir arcade klasiği. Mutlaka oynamışsınızdır ya da fiziksel versiyonunu bir şekilde oynamışsınızdır. Air Hockey mi deniyordu ona? Böyle şeylerle vuruyorsun ya, disk fırlatmalı, sağdan soldan çarpıyor, karşıdaki kaleye sokuyorsun.
Evet.
Onun işte böyle eğlenceli arcade oynanışını e, oyun dünyasına yansıtan bir oyundu. E, bunun ikincisini şey yapıyor, Dotemu firması yapıyor. Yakın zamanda işte Ninja Kaplumbağalar oyunu olsun, işte Streets of Rage falan olsun. Bir tane Metal Slug da yaptılar sanırım, Metal Slug Tactics'i de onlar yapmıştı. Hep böyle eski arcade oyunlarını günümüze modern versiyonlarıyla tekrar getiren bir firma. O yüzden yani yaptığı işe de güvenebilirsiniz. Böyle ucuza arada gireyim kafamı dağıtayım diye oynamalık bir oyun arıyorsanız e, sepetinize ekleyebileceğiniz bir oyun bence.
Abi o zaman ben birazcık yetişkin takipçilerimizin fantazilerini gerçekleştirecek bir oyuna gitmek istiyorum. The Tenant diye bir oyun var arkadaşlar. Ne oldu? Bir şaşırdınız belki ama
Fantazi falan deyince
işte ne, <laughs> neden böyle giriş yaptım? Şundan ötürü. İstanbul başta olmak üzere tüm Türkiye'de şu anda kiralık ev Bulma konusunda sıkıntı var ya. Bir seferde ben ev sahibi olayım ya gibi bir şeyiniz varsa arkadaşlar.
Ha. Ben de ev sahibiyle aramızda fantezi oluyor falan gibi anladım. Yetişkin falan da dedin ya, o yüzden.
<laughs> Aynen öyle. Ö-, özellikle seçtim bu kelimeleri arkadaşlar. Yok, bu, e, bugünlerde gerçekten yani sonuç itibariyle, e, yetişkin olan pek çok insanın problemi, e, ev kiraları ve ev sahibi olma mevzuları. The Tenant'ta arkadaşlar özellikle yönetim tarzı oyunları seviyorsanız ev sahibi olup, e, bir aslında hani, e, kiralık ev imparatorluğu kurduğunuz bir dünyası da olan bir yönetim oyunu. <laughs> Yani, e, hani be-, benim fanteziler bu şekilde abi bu aralar. Özellikle artan kiralar ve ev sahibi olmak hayal olduğu için, e, bizim yaşlarımızdaki insanlar için.
Evet.
Böyle idare edebilirsiniz arkadaşlar.
Hatırladım bu oyunu. Bunun Türkçesi var mıydı?
Var. Türkçe'de, Türkçe dil desteği de var abi, evet.
Güzel ya. Bu bir oynayasım geldi de artık vakit ayırabilir miyim bilmiyorum. Böyle bir sürü kiracıyı böyle ezip evden falan şutlama fikri bir an böyle bir tatmin edici geldi.
Evet, sizin oynayışınız daha ilginç de olabilir. Ben gerçekten de hani işte iyi bir ev sahibi olup para kazanma üzerine düşünmüştüm ama evet yani hani ev sahibi şey...
Değil mi? Sonra da ödersin olur falan diyorsundur sen, daha iyi niyetle bakıyorsundur.
<laughs> Aynen öyle. O yüzden
Çıkın lan dışarı, çıkın evimden, ben direkt kovarım herhalde.
sen direkt davalık olma üzerine düşündün. Mantıklı, o da mantıklı.
<laughs>
Ona da yani bir, bir nebze en azından müsaade eden bir oyun olabilir.
Vallahi canım çekti ya. Senin anlatışından mı, kafamda böyle bir boşluk mu varmış bilmiyorum da fena canım çekti bu oyunu şu an. Neyse ben e, bir sonraki oyunumu önereyim. Mini Shoot Adventures. İsmi çok e, boktan yani, bunu daha önce kendi kanalımda da konuşmuştum. İsmi çok basit duruyor ama hiç e, ön yargıyla bakmayın. Çok e, hoş bir oyun bence. Aslında e, bir twin stick shooter, bullet hell oyunu. Yani işte bir analogla ka- karakteri kontrol et, öbür analogla da ateş et. Yani mermi cehennemi, ekran full kaplanıyor ama bunu nasıl yapmış? Yani bir uzay gemisini kontrol ediyoruz, türdeki standart bir şey bu. Ama bunu alıp içine Metroidvania öğeleri eklemiş. İşte klasik Zelda oyunlarından da bir şey katmış. Aslında finalde baktığında sen bir e, Zelda oyunu oynuyormuş gibi hissediyorsun. Zindanlara giriyorsun, anahtar topluyorsun, boss'la kapışıyorsun. Ya çok hoş bir şey olmuş bence. Yani bu tarz bir oyun daha önce görmemiştim. En azından böyle uzay gemisini yönetip de böyle bir Zelda Metroidvania öğeleri içeren bir e, macerayı hiç de almamıştım. Geçen senenin oyunu olması lazım. Ben keyifli oynamıştım yani, gayet güzeldi. Tavsiye ederim.
Abi bir de Scars Above diye bir oyun vardı. Belki hatırlarsın. Güzel indirime düşmüş. Ona bir tav- Scars Above.
Ne diye? Ha, Scars Above. Okey.
Aha, aynen.
Above yok, hatırlayamadım ama bir şey yap, tanıdık geldi ismi.
Yani <laughs> benim e, Şarköylü aksanımdan ötürü anlamadın ama Scars Above ya şöyle güzel bir third person aksiyon oyunuydu bu. E, oynanışıyla alakalı aslında böyle hani iyi denip geçen, öyle inanılmaz e, akıcı oynanışı o, e, olan bir oyun olarak karşımıza çıkmasa da e, hem hikayesi hem bölüm tasarımları itibariyle iyi tasarıma sahip olan bir oyundu. Güzel de grafikleri var hani sonuçta bütçesi vesaire falan düşünüldüğünde. Zamanında benim istek listeme atıp e, ardından devamını getiremediğim oyunlardan bir tanesiydi. O yüzden bir göz atmak istiyorum. Dediğim gibi hani e, oyun iyi diyebileceğimiz bir oyun. Hani yedi buçuk sekiz e, ortalamalara falan sahip olan e, bir oyun.
E, ve dediğim gibi hani combat tarafında çok öne çıkan bir yanı yok. Ekstradan zorlu combatlarından ötürü de böyle birazcık eleştirilen yanı falan da vardı. Hani zorlu combat'ın olacaksa arkadaş birazcık daha iyi de bir e, gameplay olması lazım falan filan diyorlardı. Ama onun dışında hani e, oyunun bu yanını yeren insanlar bile e, hem oyun tasarımı, e, hem bölüm tasarımı hem de işte e, hikayesi itibariyle övdüklerinden ötürü belki de bu yaz bir tekrardan e, oyunu ziyaret edip denemenin vakti gelmiş gibi de hissettirdi bana. Uygun da fiyata düşmüş zaten, yüzde seksen beş indirimi var. E, bir göz atmak isteyebilirsiniz. Third person e, aksiyon oyunlarından hoşlanıyorsanız.
Ben yüzde doksan indirim almış bir oyun önereceğim. Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. Ya bu da aslında Game Pass'te var da şimdi Game Pass eskisi kadar cazip değil. Onun da fiyatı yükseldi. O yüzden hepinizin Game Pass aboneliği her zaman vardır gibi düşünmüyorum artık. Yani Game Pass dışı sahip olmak için bence güzel bir fiyat. dört dolara şu devirde üç tane Crash Bandicoot oyunu veriyor. Eski oyunları seviyorsanız tekrar dönmek için de güzel. Çünkü yeni versiyonları biraz daha zordu. Kontrol açısından en azından zor, zorluğundan dolayı biz de zamanında videolarını çekmiştik, izlediyseniz oradan hatırlarsınız. Bilmiyorum, ben bu Crash serisini falan görünce hep böyle kendimi çok iyi hissediyorum. Yani o eski günleri hatırlattığı için midir? Oyunun atmosferinin güzelliğinden, huzur vericiliğinden midir? Yani zorluğuyla çok huzur vermiyor gerçi de beni mutlu ediyor bu seri ve bir şekilde unutulmasın, insanlar oynasın da istiyorum. O yüzden böyle güzel de indirim görmüşken tavsiye edeyim dedim.
Söylediğim mevzu muhtemelen birazcık da hani e, duygusal bir bağ kurmakla alakalı e, bir şey gibi geliyor bana. Hakikaten bazı oyunları oynarken aynı şekilde hissediyorum seninle, çok iyi anlıyorum o yüzden.
Evet. Bir de şey var, bunu ben oynamadım. Sen belki oynamışsındır. Sana da sormak istiyorum. Thronefall diye bir oyun oynadın mı?
Aa, Thronefall bir şey diyeyim mi? E, oynamak istediğim oyunlardan bir tanesiydi. Ben seçmedim, sen seçtin ya. Gaza getirdin beni.
Heh.
Buyur abi. Evet, çok...
<laughs> Yalnız böyle deyince de sanki senaryo yazıp üzerine konuşmuşuz gibi oldu.
Ya.
Bak ben soracağım, sen de tam isabet diye gireceksin falan diye. Gerçekten hiç bilmiyordum. Orhun kesin oynamıştır falan diye düşündüm. Çünkü Orhun'un tarzına daha yakın, oyun zevkine daha yakın bir oyun olduğu için.
Aynen.
E, doğru düşünmüşüm demek ki. E, şu anda zaten gördüğünüz gibi gayet böyle minimalist tasarımlı, çok hoş gözüken e, bir krallık inşa etme, kule savunma tarzında ilerleyen bir oyun.
Aynen.
Görsel olarak çok tatlı. Yani böyle bir bazı oyunların atmosferi de çeker ya insanı. Yani böyle ses efektleri olsun, görsel tarzı olsun, böyle bir videosunu falan izleyince de bir içime çekti beni. Ben indirimleri tararken gördüm. Ulan neymiş bu, gözümden kaçmış falan diye dikkatimi çekti. Hani vakit bulup oynayabilir miyim bilmiyorum ama e, benim e, ilgimi çekti, radarıma girdi. Seven de olur diye ekleyeyim dedim. Sen de zaten oynayacakmışsın.
Kesinlikle abi. Hani ben de e, artı bir ekliyorum senin bu tavsiyene. Kesinlikle göz atın. Ne kadar düşmüş ben ona bakmadım hani bu video için ama ya zaten ucuz bir oyundu. Çok minimalist de bir oyun. E, güzel oyun tasarımı itibariyle dikkat çekebilir.
beş dolar.
beş dolar. Ulan biraz yüksekmiş ya. Şöyle ikiye üçe düşmüştür diye düşünmüştüm ama olsun.
<laughs>
Gene de arkadaşlar e, bir göz atın, dikkatinizi çekerse çok tatlı oyundu. Bayağı iyi yorumlar da aldı diye de hatırlıyorum bu arada.
Valla beş dolara artık yemek Yemediğimiz için okey geliyor bana.
O da doğru. <laughs>
Bu tarz oyunlar için gider. O, okey diyorum ben.
Hemen ben de bir Everhood'u e, tavsiye edeyim arkadaşlar bu noktada. Oyun müzik üzerine kurulmuş bir oyun. Yani rit-, e, tam olarak ritim oyunu gibi değil. E, ritim sekansları da var ama pek çok farklı farklı mini oyunları da içerisinde barındıran ve hatta bu mini oyunları itibariyle birazcık daha böyle hani Undertale'ın mini oyun yapısı vardır ya abi kombatlarda. E, onu alıp
Ha, ben de tam ona bakacaktım. Ulan bu Undertale'a benzeyen bir oyun vardı. Bu o mu diye. Oymuş.
Bu abi, bu abi. Son, son oyunlarımıza yaklaşırken bayağı birbirimizi hakikaten tavlayan oyunlarla gittik.
Tamam.
Güzel de oldu. Ee, ben de açıkçası hani şey değişik bir şeyler de yapmasından ötürü ve hani o az evvel dediğim gibi Undertale'ın o mini oyunlarını birazcık daha geliştirip farklı bir yana da getirip, e, önümüze koyan bir, e, oyun olduğu için de almak istedim. Ekstradan böyle şey N E S dönemindeki yarış oyunlarını andıran mini oyunlar falan da var içerisinde. O da böyle bir, biraz böyle bir, e, şey yaptı. Siz söyleyen cezbetti. Sadece yarış oyunları değil, farklı böyle adventure oyunlarının falan da yapıları falan da var. Hani bir oyun içerisinde bir sürü oyun koymuşlar gibi, e, bir yapısı da bulunduğundan, değişik de bir tecrübe olduğundan denemek istediğim oyundu. Bu dönemde denemeyi düşünüyorum. Size de tavsiye edebilirim.
Isles of Sea and Sky ile ben kapanışımı yapacağım. Açık dünyada geçen bir e, bulmaca oyunu.
Aa.
Böyle farklı temalara sahip adalar var. İşte su adası, ateş adası falan gibi gayet e, basit. Bu adaların, adaların içerisinde de böyle bir sürü bulmacalar var. E, kutu itmeye dayalı bulmacalar bunlar. İşte Sokoban diye zamanında çıkmış bir oyun vardı bu türü başlatan. Mutlaka bir şekilde oyunlarda rastlamışsınızdır. İşte bir şeyleri iterek e, şöyle iteceğim, kutuyu şöyle açacağım falan derken kutuyu ite ite hedef noktaya bir yere ulaşmaya çalıştığınız yapıda bulmacalar oluyor bunlar genelde. Yani bu oyun özellikle atmosferiyle de beni çok etkiledi. Çünkü bulmaca oyunlarında bence atmosfer çok önemli. Yani o an duyduğum müzik, ses efektleri. Ya burada böyle çok mistik bir hava var gittiğin adalarda. Hem o bulmacaları çözmek için o merak hissini sürekli kamçılıyor. Hem de bir yandan böyle huzur verici bir yanı da var ada atmosferinin. Ya böyle sıkılmadan uzun uzun bulmacalarda düşüne düşüne ki şey de var. E, geri alma falan da vardı. Böyle kutuları ittin ittin her şey Arap saçı oldu. Şak diye sıfırlayıp geri alıp tekrar da deneyebiliyorsun. Ya böyle oyna, oynadıkça oynattıran oyunlardan biri olmuştu. Bu da geçen senenin oyunu sanırım. Güzel de bir indirim almış bence. Zaten indie oyun alabilir de e, yüksek indirim almış. Ne kadar? yüzde elli almış. dört dolara düşmüş. Yani geçen sene belki dikkatinizi çekmiştir, pahalı gelmiştir. E, bu sene alabilirsiniz bence yüzde elli indirimde.
Vallahi şahane oyunlar seçtik gene abi ya. Yani şöyle bir şey var. Şimdi izleyenler için de tekrar söylemek yer var. Herkesin ilk aklına gelen oyunlarda da çok da fazla oyun var. İşte Baldur's Gate'ler, Red Dead'ler, G T A'lar, efendime söyleyeyim Witcher'lar vesaire falan ama yani o kadar uzun süredir bu işleri yapıyoruz ve her indirim döneminde video yapıyoruz ki tekrar bunları konuşalım istememiştim ben. Sen de aynı mantıkla yaklaşmışsın abi. E, o yüzden daha alternatif oyunlarla gittiğimiz bir, e, yanı oldu.
Ya
E, ben çok memnunum ya bu videodan. Bayağıdır aslında şey bir, bir, e, siz söyleyin adını indirim videosu ardından ulan dur bir dakika çıkayım da şunun videosunu, şu videonun kurgusunu bitirip hemen oyuna dalayım, e, he-, hevesiyle girdim. Her ne kadar başlarda birazcık dolar, e, ile satış yapmasından ötürü tadımız kaçmış olsa da.
İyi abi ya, çok güzel. Ya ben en azından e, böyle hissedebilmene sevindim.
<laughs>
Ya ben şahsen indirimlerden biraz E, çoğu içerik üreticisi gibi bunu aldım. Çünkü ya dediğin gibi yani ne önereceksin? Böyle dört beş sene far-, fark geçmeden zaten aynı oyunlar sürekli döngüde kalıyor.
Aynen. <laughs> Aynen.
Ya bir de şimdi indirimde herkesin beklentisi farklı. Biri böyle hiç oynamadığı bir oyunu keşfetmek için bu videoları izliyor. E başka biri büyük fırsatları görmek için istiyor. Yani evet R D R iki direkt ana sayfada var belki ama adam girip o ana sayfaya bakmadığı için zaten bu videoyu izliyor.
O da doğru.
Ve o oyun indirimdeyse görmek istiyor. Yani herkesi memnun etmeye çalıştığın zaman da işte birisi gelip diyor abi işte herkesin bildiği oyunları önermişsiniz. Birisi gelip diyor bu oyunlar ne? Bunları kim oynar? <laughs> Bu videoya büyük ihtimal bunu diyecek yorumlar artacaktır. Çünkü daha çok indie oyun ağırlıklı olduğundan. Ya burada böyle bir şey yapmış olduk.
Evet.
İhtiyacınız görülmüştür umarım diyeyim yani. Ne diyeyim.
Üç, üçüncü sık gelen bir yorum olarak da mesela bazı indirim döneminde hızlı da video çıkartabilmek için hadi beraber bakalım deyip sayfaya giriyorum. İşte ana sayfadakilere, çok satanlara, işte kendi wishlistime falan bakıyorum. İşte siteye girip bakacak olsam ben kendim de bakardım diye yorum da geliyor. Hani orada e, bizim de bazen böyle gülümsemeyle bazen de ya kardeşim biz ne yapalım diye böyle e, isyanla okuduğumuz yorumlar da oluyor ama yani sonuç itibariyle ben en başta söylediğimi daha söyleyeyim. Ben çok memnunum bu e, videomuzdan. E, artık yorumlara da yazacak insanlar yine e, kimi eleştirecek, kimi şey yapacak ama yani ben dediğim gibi şahsen memnunum. Gerisi çok da önemli değil. Günün sonunda işi de yapan biziz kardeşim falan diye bütün herkesi de karşıma alarak artık <laughs> videoyu kapatabiliriz gibi geliyor yani. <laughs>
E tamam o zaman artık gidebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet. Biraz daha konuşursam kariyerimi bitireceğim çünkü. <laughs>
<laughs>